Çözüm sürecinde epeyce ileri bir aşamaya geldik. Süreç iyi gidiyor, olumlu gidiyor. En azından görüntü bu, tablo bu. Şam'da yapılan bir görüşme var. YPG ile Şam yönetimi arasında o bir kritik. Cuma günü Süleymaniye kırsalında bir silah bırakma töreni olacak, önemli. İşin Ankara ayağında Meclis Başkanı ile MİT Başkanı'nın görüşmeleri kısa bir süre önce sona erdi. Henüz tam manasıyla bir içerik alamadık ama sonrasındaki yasal düzenlemeleri konuştukları anlaşılıyor. Bu arada da Öcalan'ın görüntülü, sesli, görüntülü bir mesajı bugün kamuoyuna yansıdı. Bu mesaj bugün yansıdı kamuoyuna ama 19 Haziran tarihli bir kayıt. O tarihte kaydedilmiş, öyle görünüyor. Dolayısıyla biraz o gözle bakmak lazım. Şubat'ın başından itibaren yaptığı açıklamaları teyit eden, tutarlılık arz eden bir şekilde ilerliyor. Orada da bir sorun görünmüyor. Tarihi bir eşikte olduğumuz söylenebilir. Cumhurbaşkanı'nın ifadeleri var. İşte diyor ki bir müjde, tarihi bir müjdeyi Allah'ın izniyle Devlet Bahçeli ile beraber 10 yıllardır hasretle beklediği milletimizin o tarihi müjdeyi yakında vereceğiz yollu mesajlar. Bunlar önemli. Gel gelelim Öcalan'ın mesajındaki bazı unsurlara biraz yakından bakalım. Mesela samimiyeti görüyor ve güveniyorum diyor. Devletle ilgili olarak söylüyor bunu. Atılan adımların boşa çıkmayacağını biliyorum. Samimiyeti görüyor ve güveniyorum demiş 19 Haziran'da kaydettiği mesajda. Güzel, bir sıkıntı yok. Bu samimiyet kelimesi önemli. Devletin samimiyetini görüyor ve güveniyorum, tamam da kendisinin samimiyetinin de eşit derecede orta yerde olması gerekiyor. Var mı yok mu? Niye olmadığını düşünüyoruz. Herhangi bir altını doldurabileceğimiz gerekçe şu aşamada söyleyecek durumda değiliz. Yani Öcalan samimidir değildir. Sadece geçmişi bugününe ve geleceğine referans olan biri değil. Örgütüyle ve kendi şahsıyla 1984 15 Ağustos'undan beri izlediği politikalar, yaptığı işler, daha önceki ateşkes diye tarif edilen anlaşmalar, mutabakatlar, en son 2013'te çökerttiği çözüm süreci o çökertmiştir. PKK çökertmiştir. Hiç öyle seni başkan yaptırmayacağız dedi de Selahattin Demirtaş, süreç bunun üzerine çöktü. Bu Türkiye'de yaygın bir kesimin yaygın olarak Neredeyse saçmalama boyutunda ileri sürdüğü bir görüş, öyle değil. Bu gibi süreçler jeopolitik denklemlerle başlar. Onların uygun olduğu ölçülerde yürür. Jeopolitik tablo renk değiştirmeye başladığı zaman da çöker. Öyle birinin kürsüye çıkıp bir laf etmesiyle o işler ne başlar ne biter. Selahattin Demirtaş'ın seni başkan yaptırmayacağız demesi üzerine de bitmiş bir şey değil. Arap Baharı'nın Suriye sahasında PKK'ya bir takım beklediklerinden çok daha fazla imkanlar açacağı ortaya çıkınca, en azından kendileri Amerika'nın uzattığı havuca atlayınca Türkiye'deki Anadolu barışını, Türk-Kürt mutabakatını bir kenara attılar. Böyle kirli bir mendil gibi attılar. Amerika bize burada sahalar veriyor, meşruiyet veriyor, silah veriyor diyerek bu çözüm sürecini çöpe attılar ve Amerika ile oynamaya başladılar oyunu. Öyle çökmüştü. Şimdi uzatmayalım. Bu an itibariyle pişmiş aşa su da katmayalım ama gerçekleri de unutmayalım. Hafıza önemlidir. Tarihi hafıza orada duruyor. Bugün niye böyle konuşuyoruz? Yani açıklamasında sürekli birkaç yerde değil, 1, 2, 3, 4, 5, 6 yerde sürekli bir demokratik toplum çağrısı yaptım diyor 27 Şubat'taki açıklamasında. Sonra dönüyor, demokratik toplum manifestosu hazırladım diyor. Sonra dönüyor, işte aslında diyor bir barış ve demokratik toplum başlıklı programdan bahsediyor. Sonra dönüyor, barış ve demokratik toplum hedefinden bahsediyor. Demokratik siyaset ve hukuk aşaması gibi bir ifadesi var. En sonda demokratik modernite güçleri falan diye devam ediyor. Şimdi bu demokrasi kelimesi, demokratik toplum stratejisi, demokrasi kelimesi Öcalan'ın bir süredir derken 1990'lar değil ama 2000'lerden itibaren istismar ettiği bir kelime. Demokrasi, demokratik toplum, işte söylediği gibi demokratik toplum manifestosu, demokratik toplum çağrısı, toplumsal demokratikleşme, özerklik diyemediği zamanlarda bunu demeye başlamıştı. Bu demokrasi kelimesini orasından burasından çekiştire çekiştire, zannediyorum İmralı notlarında bunu itiraf da etmişti. Yani özerklik dememek için bu demokrasi kelimesi üzerinden bu kelimeyi esnete esnete, bunun önüne arkasına bir takım başka kelimeler ekleye ekleye bir mesajlar vermeye çalışıyor. Burada da Bunu yapıyor. Bunu ilk defa burada görmüş değiliz. Daha önceki açıklamalarında bu son süreçte de daha ilk açıklamasından bu yana, yani bu yeğeni Ömer Öcalan'ın Bahçeli'nin çağrısı üzerine İmralı'da onunla görüşmesine verdiği cevap, Bahçeli'ye verdiği cevapta da koşullar oluşursa şiddeti demokrasi ve işte siyasal ve hukuki zemine taşırım derken de bir mesaj vardı. Siyasi ve hukuki zeminlere taşırım derken orada da bir mesaj vardı ama bütün bu ulus devlet, bağımsızlık, federasyon, özerklik bu kavramları, bu kelimeleri artık sözlüğünden attıktan sonra bu demokrasi kelimesine sarıldı. Demokrasi kavramı üzerinden yine eski programını, evet bağımsızlık, federasyon değil ama kafasındaki egemenlik paylaşımı özellikle hayat bulan, geldiği noktada artık bağımsızlık, federasyon demeyi bıraktı ama federasyonu hala ima eden, özerkliği net bir şekilde ima eden, buna işaret eden manada bir demokrasi vurgusu alttan alta gidip duruyor. Bu 19 Haziran tarihli kayıtta da bunun kokularını kuvvetli bir biçimde almamak mümkün değil. Alıyorsunuz bu kokuları. Bu iş, dedik ya pişmiş aşa su katmayalım ama bu demokrasi kavramının istismar edilmesi, egemenlik paylaşımı kafasındaki takıntının hiç bitmemesi, alttan alta hep bu zeminde yürümeye çalışması gözlerden kaçmıyor. Türkiye içinde örgütün bir gücü kalmadı. Siyaset alanında örgütün siyasi kanadı olan DEM, işte o halkla ilişkiler faaliyetini, siyasi mücadeleyi zaten yürütüyor, yürütmekte. Arkasında da silah desteği olduğu halde yürütüyordu bunu. Ama o silah desteği Türkiye içinde bitti, bitirildi. 50 civarında adamları kaldı. Bütün Türkiye'de vaktiyle 7000 civarında olan bir sayıdır bu. 50 civarında oldu. 50 kişinin de bir faaliyet gösterebilmesi mümkün değil. Hani ordunun alana yayılması hem karada hem havada. İHA'larla, SİHA'larla kıpırdayacak durumları olmadı. Suriye sahasında da muazzam bir güç kaybına uğradılar. Evet, 8-10 bin eleman devşirmiş durumdalar. Arap aşiretlerinden, işte Yezidilerden, şuradan buradan, Amerika'nın silah desteği, meşruiyet alanı yaratması, bunun gibi faktörler. Ama Irak alanında Pençe Kilit operasyonlarıyla da hiçbir manevra sahaları kalmayınca düz alana, Suriye alanında işte bu arkalarına Amerika'yı alarak, Avrupa'yı alarak, İsrail'i operasyonel düzeyde alarak yol almaya çalışıyorlar ama o alanda da çok büyük bir darbe yenildi. Ne oldu?
Suriye'deki yönetim değişikliği, Rusya'nın ve İran'ın sahadan çekilmesi, Rusya ve Suriye dediğiniz aktörler PKK'yı değişik derecelerde desteklemiş ve desteklemekte olan aktörlerdir. Alandan çekilmeleri sahipsiz bıraktı, desteksiz bıraktı. Sadece Amerika yetmez. Sadece Amerika yetmez. İran ağır darbeler yedi. Türkiye'de bu süreçte nüfuz alanlarını daha da büyüttü. Şam yönetimi Türkiye'ye müzahir bir hale gelince de örgütün faaliyet sahaları iyice daralmaya başladı. Öcalan bunu okudu. Bu tabloyu okuduğu için bu açılımlara tamam demeye başladı. Elbette Devlet Bahçeli'nin çağrısının en az aylar öncesinde, belki bir yıl öncesinde bu temaslar yapılmıştır ama Öcalan'ın iyi bir stratejist olduğunu kabul etmemiz lazım. Sahayı iyi okur. Bu gibi örgütler, PKK gibi, Hizbullah gibi örgütler sahadaki denklemleri doğru okumazlarsa hayatta kalamazlar. 70'lerin sonundan itibaren o sahayı, yani o Lübnan, Suriye, Irak, İran, Türkiye dengelerini büyük aktörlerin, bölgesel güçlerin birbirleriyle olan gerilim alanlarını çok iyi okur. Örgütün hangi alanlarda manevra yapılacağını iyi analiz eder. Hep etmiştir. Bazen devletin bazı birimlerinden daha iyi analiz etmiştir. Siyasetten her zaman daha iyi analiz etmiştir. Türkiye'deki siyasetin bu tabloları okumasından ve medyanın daha iyi okuyan bir aktördür. Ve buradaki köşeye sıkışmışlığın bir yansıması olarak bu hamleyi yaptı. Veya Ankara'dan da gelen çağrıya pekala uygun bir cevap verdi ama zihninin arkasındaki tırnak içinde egemenlik paylaşımı diline yansımasa da zihninde şu kelimelerle hayat bulmaya devam ediyor. Bu ileride bu sürecin de başına bir iş gelmesinin en önemli sebebi olur. Eğer hayal kurmaktan vazgeçmezse bu iş bir noktada bir kez daha çökebilir. Bunun çökmesini isteyen bir sürü şer odağı var. Başta İsrail olmak üzere. Siz buna İran'ı da katın. Avrupa'nın, Amerika'nın bu işlerden ne kadar memnun olduğu tartışılır. Trump daha tüccar siyasetle ne aldık ne verdik diye bakıyor olabilir ama Amerikan müesses nizamının, İsrail'in etkisindeki o müesses nizamın, Pentagon'un, CENTCOM'un Türk-Kürt barışından memnun olmadığını bilelim. İran'ın Türkiye ile rekabette hala bir onca dayak yemiş olmasına rağmen İsrail'in elinden Türkiye ile rekabetten vazgeçmediğini, hala Türkiye'ye karşı olan bir takım aktörleri, unsurları, yapıları desteklemekten geri adım atmadığını bilelim. Başka aktörler de var. İşi karıştıracak, suyu bulandıracak, öyle ifade edelim. Ama yine de büyük bir imkandır, büyük bir tablodur, büyük bir fırsattır bu. Bu coğrafyada barışın ve istikrarın temin edilmesi açısından. Türkiye'de zaten 84'ün 94'ün Türkiye'si değil, 2000'lerin başındaki Türkiye'de değil. Aklı başında her aktörün gördüğü tabloyu Öcalan da görmüş olmalı. Ama artık bu dediğim gibi diline yansımasa da zihnindeki kiri de temizlemesinde fayda var. Zira Türkiye'de ister federasyon iması ki federasyon istemiyorum dedi, özerklik istemiyorum dedi diyor. Ama zihninde bunları ima edecek bir takım kavramları dolaştırmaktan da vazgeçmesi lazım. Ondan vazgeçtiğini söylemek için henüz erken. Ne demişti, tekrar edelim. Ben diyor sürecin geneli olarak silahların gönüllüce bırakılması, mecliste yetkili ve kanunla kurulması düşünülen kapsamlı komisyon çalışmaları önemlidir. Samimiyeti görüyor ve güveniyorum. İşte bu samimiyetin benzerinin kendisinde de ortaya çıkması, bunun da artık diline daha fazla yansıması beklenir. Ve Cuma günü Süleymaniye'deki sembolik törenin sembolik özelliğiyle kalmaması, çok hızlı bir biçimde örgütün silahlı kanadının tasfiye edilmesi, her türlü talebin siyaset yoluyla parlamentoda milletin tamamını ikna etme zemininde ileri sürülmesi, serdedilmesi mümkündür. Ne isteniyorsa istenir, ne konuşuluyorsa konuşulur ama elinde silah, arkanda silah şeklinde değil. Samimi ise asıl vurgulaması gereken silahın değil, siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyorum. Böyle bir cümlesi de var, yok değil. Bu cümlenin etrafında her şeyin kurulması gerekir. Öyle bir şeyler söyleyip, bir takım kavramlar üretip onun arkasına saklanarak zihindeki beklentileri bize hissettirmesi üzerinden bir samimiyet olmuyor.